Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir etkinliğin tanıtım ve aynı zamanda paket açılımı videosuyla karşınızdayım. Paket açılımı videosu demek çok doğru olur mu bilmiyorum ama arkadaşlar sizlerle birlikte hem etkinliği biraz konuşmuş olacağız hem de aynı zamanda yapabildiğim kadarıyla birkaç tane de paket açıp güzel bir içerik sunmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce videomuza beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunları yaptıktan sonra bildirimleri de açarsanız topluluk kısmı da dahil tüm bildirimlerden en erken şekilde sizler bilgilenmiş olursunuz. Sponsorumuz OyunX. OyunX'ten de FIFA Points de dahil olmak üzere birçok oyunun arkadaşlar oyun içi satın alımını yapabilirsiniz. Bayağı indirimli oyunların indirimli içerikleri oradan satın alabilirsiniz. Arkadaşlar merhabalar. Bugün sponsorumuz Gogoal Shop'ta istediğiniz takımın ve ülkeleri formalarını bulabilirsiniz. Kodumuz Ayaz96, buradan %10 indirimimizi almayı unutmayın. Arkadaşlar otantik seçtiğiniz zaman burada takımları orijinal formalarını görebiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar ülkelerin de formalarını almak için milli takımlar kısmına girdiğimiz zaman bir sürü takımın en iyi, en retro, en güzel formalarını buradan satın alabilirsiniz. Kodumuz Ayaz96. Arkadaşlar etkinliğimiz geldi. Yaklaşık 27 hatta 28 gün diyelim biz. Dün geldiği için 27 yani 4 haftalık bir videodan 4 haftalık bir <clears throat> etkinlikten bahsediyoruz. Hall of Legends'ı galiba. Efsaneler listesine bakacağız. Kimler yok, kimler var, kimler yok kısmına. İlk başta arkadaşlar göstermek istediğim kısım tabii ki de etkinliğin efsaneler listesi olan kısım. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. Burası neden önemli? Cruyff, Essien, Cafu. Bakın arkadaşlar burada işinize yarayacak olan bir tane oyuncu alın. Cruyff CF pozisyonunda yani gizli santrafor şeyiyle gelmiş. MF yani. Burada arkadaşlar aynı şekilde Essien MDO ile gelmiş. Cafu sağ bek olarak gelmiş. Şimdi arkadaşlar bunların yollarında farklı farklı şeyler var. Mesela diyelim ki ben Essien'den gitmek istiyorum. Essien'den giderseniz arkadaşlar Drogba, Ballack, Essien'e sahip olabiliyorsunuz. Cole, Lampard'a sahip olabiliyorsunuz veya Crespo, Go'ya, Cafu'ya gidersiniz arkadaşlar. Ki bunları hepsini alabiliyor musunuz bilmiyorum da en azından bir görelim. Hayır belki bunları alamıyor olabiliriz ya. Bu arada bakayım da. Yo, bunları ki önceki ödülleri aldıktan sonra bunları galiba açabiliyoruz. Ha, 150. Bu biraz sıkıntılı. Her neyse. Arkadaşlar burada ise Cafu'ya gidebilmek için 1100 puan diye hesapladım. 400. Şöyle 500 olsun abi. 600, 700, 800, 900, 1000, 1100 puana ihtiyacınız oluyor. Eğer sizler Cafu'yu almak isterseniz. Ama almak istemezseniz de arkadaşlar veya farklı birini almak isterseniz de onu çok farklı şekilde yaparsınız. Burası önemli. Burası arkadaşlar 40'a takas yaptığımız bir yer. 106 ile 116 gen arası oyuncular veriyor. Dün buradan deneyenler oldu. 112 çıkaranlar oldu. 112 Drogba ama satılamaz olması biraz problem arkadaşlar. Açıkçası çok problem hatta.
Onun dışındaki diğer 116'lar satılabilir. Yani buradan satılabilir. 6 tane kartımız var. Biri Pele, biri Yashin, biri Rijkaard, biri Sokrates, biri Cannavaro, biri Eric Cantona. Diğerleri arkadaşlar Ferdinand, Butragueño, Kohler. Bunlar satılamaz olanlar. Hangisini açacağınıza sizler karar verirsiniz. Hangi yolu seçeceğinizi lütfen ama lütfen unutmayın. Burada arkadaşlar UTOS puanlarınızı buradan takaslayabilirsiniz veya üstten takaslayabilirsiniz. Başka bir şey var mı? Ana kısımda galiba oynadığımız yap. Tamam. Arkadaşlar buradan günlük ortalama 15-35 arası veriyor. Burayı şöyle söyleyelim. Buraya 15 minimum diyelim arkadaşlar. Minimum 15 diyelim. Burada da arkadaşlar minimum, yani burada da 10 veriyor, 25, yani 25 çarpı 25 olsa arkadaşlar 625 mi ediyor? Galiba 625 ediyor. Evet, yani 25 günden 625 ediyor. Hadi 650 675 olsun. 150 de haftalık burası yenileniyor. Yani arkadaşlar Cafu bedava, 114 gen oyuncu bedava. Bunları size söylemek isterim. Çünkü bölüm töre görevleri bölüm 1, bölüm 2 ve bölüm 3 şeklinde gelecek arkadaşlar. Çünkü burada ne yazıyor? Bölüm görevleri 1. Bunun 3 turu olması lazım. 1 ve 3 var arkadaşlar ve bunları da tamamladıktan sonra gayet güzel bir şekilde oyuncularınızı alabileceksiniz. Efsaneler listesi biletine de gelelim. Burada arkadaşlar bilette Campbell var ve Campbell dışında da tabii ki de bir sürü coins var. Burada bedava verdiği bir şey var mı Campbell dışında altta? Evet, Oyarzabal'ı veriyor sol bek olarak ve yukarıda ise Campbell'ı veriyor. Ben diğer hesabıma bunu bilet olarak alacağım. Bunu da ifade etmek isterim. Bir diğer detaya çok kısa bir şekilde değinmek istiyorum. Yıldız bileti kısmında bildiğiniz gibi Nedved vardı ve Nedved kartı satılamıyordu arkadaşlar. Biz artık Pavel Nedved kartının nerede abi? Evet, Pavel Nedved kartını artık satılabildiğini görebiliyoruz. Bu da sizin bilginiz arkadaşlar. Şu an bakalım Nedved pazarda satılabiliyor mu? Ondan sonra mağazadan birkaç şeyde bakalım arkadaşlar, ne var ne yok diye. Şöyle ne dedik abi? Evet, Nedved şöyle 557 binden, yani çok satılması mümkün olmasa bile LB postunda alabileceğiniz oyunculardan bir tanesi olduğunu söyleyeyim. Pazarda hafif de olsa bir düşme var. Buranın takas kısmına gelelim. Takas kısmı önemli çünkü takas kısmında arkadaşlar biriktirdiğiniz puanlarla birlikte 115 iken oyuncu alabilirsiniz ama buraya bir tane 114 iken Ultos vermeniz lazım. Yani şunlardan birini almak istiyorsanız arkadaşlar, gerçi oyuncular burada Kohler, Butragueño, Ferdinand, Kaka, Gullit, Ronaldo, Henry, Maldini, Hernandez, Şuker, Gattuso, Klose ve Rooney'i almak istiyorsanız buradan 500 efsane puanı artı. Burada aynı zamanda bir 114 iken Ultos ve burada da 115 iken Ultos artı bir adet 116'cık alma ihtimaliniz var. Sadece buradan mı? Hayır. Bir de mağaza kısmımız var. Mağaza kısmını da sizlere ifade etmek isterim. Yani göstermek isterim. Arkadaşlar bu arada inanılmaz derecede indirimli paketler var. Yani öyle böyle değil. Ondan da bahsetmek isterim. Mesela arkadaşlar şöyle sınırlı teklifte mi vardı? 130 liraya 5000 FIFA Points alabiliyorsunuz. Bakın 130 liraya 5000 FIFA Points. Ya onun dışında nasıl söylesem ki?
Baya baya yani indirimli alabileceğiniz birçok şey var. Aynı şekilde 70 liraya 2500 FIFA Points alabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, FIFA Points'in normal değerine baktığımız zaman 2500 FIFA Points'in yaklaşık 280-300 lira olduğunu görüyorken burada 70 liraya alma ihtimali. Yani 4'te biri %25 gibi bir %400 indirim olarak görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ultra paketleri var. Ücretsiz paketimiz var. Bunu da açalım. Bakalım ücretsizden bir şey çıkarabilecek miyiz? <coughs> Yani oyuncu çok fazla. Etkinlik fena değil. Güzel bir etkinlik. Yani oyuncu da alabileceğimiz bir etkinlik ama gene pay to win, yani para harcayarak daha fazla oyuncu elde edebileceğiniz bir sistem olarak bizlere gözüküyor arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmeden geçemeyeceğim. Cevherle paket açamadığımız için <coughs> üzgünüm. Yani gerçekten burada üzgünüm. Sınırlı tekliflerimiz halen burada mevcut. Bakalım cevherle açabileceğimiz var mı? Yok. Cevherle açabileceğimiz tek yer burası ve bugün burası da tamamlanıyor. Yani cevherleri harcayacağınız yer şu an için sadece ama sadece bu etkinlik. Efsaneler listesinden dün iyi paketler çıkaranlar oldu benim YouTube canlı yayınımda ve ben 1 2 3 demiştim. Hangisini çıkarayım abi? Üçüncüsünden bir tane deneyeyim o zaman. Bir şey verme ihtimali var. 105'e 110, 105'e 112 mi veriyor? Burada ne veriyor? 106'ya 116. Ama burada jeton verme ihtimali de var. Burada garanti oyuncu veriyor. Neyse bir tane deneyelim o zaman 500 arkadaşlar. Bakalım buradan neler çıkartabileceğiz. Sonra gidelim standart paket, yani diğerlerine gidelim. Buradan yola gider miyiz? Gidemedik. Ne verdi abi? Lafont'u verdi. Çok da işime yaramayacak. Zaten mağazadan aldıklarınız bedava çıkıyor. Efsaneler listesi. Ben arkadaşlar bu hesapta da muhtemelen sadece paket açılımına gideceğim. Yani benim buradan kafa alıp almamam inanın bir şey değiştirmiyor. O yüzden ben buradan sizlere ilk paket açılımı da yapmış olayım. Bakalım buradan neler veriyor. Hep birlikte bakacağız. Jetonlar veya oyuncu diyor. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Güzel bir oyuncu var. Talih paketi 1. İlkini deniyoruz. 108 gen Nakata. Muhtemelen satılamaz kart. Evet, 108 gen Nakata'yı verdi arkadaşlar ilk verdiği paketten. Buradan kaça kadar abi, bunlardan birini verse çok güzel olur yani. Çok da mümkün gözükmüyor. Bu arada biraz önce dedim ya, cevherleri nerede harcıyorsunuz? Yani harcayacağınız yer yok. Cevherleri harcayacağınız yeri buraya yapmışlar ama 4000 inanılmaz pahalı. Tarih paketi 2. Hadi bakalım. Buradan 108 gen Enciso'yu verdi arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. 2 verdi. Yani şu ana kadar 106 ile 116'da 2 tane 108 verdi. Şunu rahat bir şekilde ifade edebilirim ki arkadaşlar. Sanki yani buranın ihtimali biraz düşükmüş gibi. 112 Drogba çıkaran oldu. Dün Emre abi çıkarmıştı yayında. Biz yayındayken. Bakalım talih paketinden 3'ten yola gidecek miyiz? 200 bin jeton. Burası biraz zordu arkadaşlar. Yani sanki buradan paket açılımına gitmek çok da mantıklı değilmiş gibi arkadaşlar. Talih paketi 4'ü açıyorum. Yani 160'ı harcadım. Buradan gene 200 bin jeton arkadaşlar. Bundan son olarak açayım.
Çünkü buranın çok da mantıklı olmadığı sanki gözüküyor. Tali paket 5 106 gen bravo. Peki arkadaşlar peki. Takas kısmında bunları kullanamamak çok kötü. Buraya bir takas kısmında kesinlikle ama kesinlikle gelmesi gerekiyordu. Burada ne yapmışlar arkadaşlar? Mesela satılamazları. Bak satılamazlar ne var daha yine abi? Çıkardığımız Bravo var. Mesela Bravo'yu verelim. Satılamaz kart. Misal yani. Şöyle yaptığımız zaman bakalım 30 tane de bize ne veriyor? Bir şansımızı deneyelim abi Bravo için. Bak 810 bin jeton verecek muhtemelen çünkü fazla jeton vermiyor. 810 bin jeton. Yani burayı da Zortingen yaptıklarını ifade edeyim arkadaşlar. Altyapı kısmını kötü yapmışlar. UCL klasik zaten UCL'nin eklenen ve pardon devam kısmı burada. Bu arada mağaza kısmında göstermek istediğim bir kısım var. Onu da hemen etkinlik dükkanından mı göstermem lazım? Bir dakika. <coughs> Çok kısa bir şekilde bir yer gösterecektim ya. Ha. Burada arkadaşlar burada puanlarınız varsa bunları efsaneler puanına dönüştürmeyi unutmayınız. Ben burada biraz dönüşüm yapmıştım. Diğer hesapta da yapmıştım. Bunun da şeyini sizlere söylemek istedim arkadaşlar. Eğer aklınıza böyle bir şey varsa buradaki puanlarınıza harcatırmayı unutmayın. Çok fazla bir şey de çıkmıyor arkadaşlar. Maalesef çıkmıyor. Sınırı teklifi 50 olanlardan açalım abi. İkili ikili açalım. Buradan çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama evet 2.437.000 bayağı jeton verdi bu arada, beklemiyordum. Yola gider miyiz? 495 bin ve günlük 250 FIFA Points'imizi burada çöp etmiş olduk ve 1.125.000 jeton bizlere vermiş oldu. Arkadaşlar etkinlik bu şekilde. Bakalım bu etkinlikte bizler neler yapacağız. Bir sonraki etkinliğe kadar, yani bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.